Metruk binada çıkan yangın paniğe sebep oldu. Olay Manisa'nın Alaşehir ilçesine bağlı Şeyh Sinan Mahallesi Derebağ Sokak üzerinde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre İbrahim Ö'ye ait iki katlı boş binanın zemin katından dumanların yükseldiğini gören vatandaşlar Manisa Büyükşehir Belediyesi'ne bağlı itfaiye ekiplerine haber verdi. Zemin katta başlayan yangın kısa sürede tüm evi sararken itfaiye ekipleri yangını söndürmek için çalışma başlattı. Yangın itfaiye ekipleri tarafından kısa sürede kontrol altına alınırken bitişik düzende yapılaşmanın bulunduğu mahallede panik yaşandı. Kimsenin yaralanmadığı yangınla ilgili soruşturma başlatıldı.